Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün herkesin evlerini soyacağız. Lütfen like atıp abone olur musun? Hadi o zaman videoya başlayalım. Evet, bugün yanımda Arda konuk olacak benimle beraber. Evet. Arda yanımdaki kişi. Şimdi herkesin evini soymaya başlayalım.
Merhaba.
Hemen gidelim.
Hadi. Nereye gideceğiz?
Gideceğim, şöyle bir dolaşalım. Kimlerin evi varmış. Hadi gidelim. Geliyor musun?
Geliyorum. Arkamdayım.
Hmm, bakayım arkamdasın.
Önümdeyim. Önümdeyim.
<laughs> Hadi gidelim.
Abi ben seçebilir miyim ev soymak için?
Dur, İlk ben sonra sen.
Şu. Niye? Senin videon mu?
Şu bak. Hı, ya.
Ha doğru. Aa, bunun evi açık.
Hadi gel. Sessiz ol, hadi şunun evine girelim. Pahalı gözüküyor. Yani şeyli ev gözüküyor.
Paralı değil. Güzel.
Paralı.
Paralı değil ki bu.
Şeyli işte, neyse boş ver. Görmesin bizi. Evde birisi var. Dikkat et.
Evet, evde bir şey var. Ben gel şuradan daha büyük.
Evet, o arkadaşların şeylerine, yazılara cevap vermiyoruz. Takipçimden birisi. Ha, hadi o zaman gitmeye başlayalım. Ee, sen girdin, biz girmedik ki. Heh, girdim.
Ben giremem.
Tamam, ben girdim. Şimdi saklamamız gerekiyor.
Dur abla beni.
Çocuk buraya geliyor.
O zaman gidelim. Sandal çok güzel.
Ay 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 ay.
Teşekkürler diyecektim. Diyemedim çünkü. Gene. Abla beni alsana.
Alamam, yukarıdayım. Acayip kötü bir durumdayım şu an.
Ha. Aa abla zıplaya zıplaya çıktı.
Hı. Tamam hadi ben içerideyim.
Aa, birisi var. <laughs>
Koş zıpla, evin sahibi olabilir. Şuraya.
Görmedim ama.
Şurada bak arkadaşlar.
Görmediler beni.
Aa, perdelerini kapattı. Evet arkadaşlar, burada duruyorum ki bizi fark etmesin. Şöyle göstereyim.
Ben patlatıyorum.
Neredesin ki?
Aldım. Koş koş.
Aldın mı?
Evet.
Tamam hadi o zaman kaçalım.
<laughs> Gördüm. Ben hemen onun evinin kenarına hemen eve çıktım evden. Abla sen, sen sanacaklar. Abla koş. Abla ışınlan ışınlan. Merhabalar.
Arkadaşlar bizi çıkarsana burada. Bu yer. Heh, çıktım ben arkadaşım. Sen de çık hadi.
Ben böyle zıplaya zıplaya çıkmıştım.
Tamam arkadaşlar, çıktık. Ha.
Abla bak böyle zıplaya.
Tamam hadi onun kardeşin karşısındaki eve gidelim. Heh, girdim ben.
Ev açıkmış.
Evet.
Bunun şeyi nerede? Bu da arkadaşımızın evi. Takipçimizin evi.
Evet.
Tamam, o zaman hızlıca soyalım ki bizi banlamaz. İnşallah da banlamaz. Nerede bunun şeyi?
Bu evini ben bilmiyorum. Hiç buradaki evinin şeyini bilmiyorum.
Girmedim mi?
Nerede?
Evet, bunun kasası nerede? Arkadaşlar siz biliyor musunuz bunun kasası nerede? Aşağıda olabilir.
Aşağıdayım. Arıyorum şu an zaten aşağıda. Ay birisi daha geldi.
Bak aş. Bakayım, o işte evin sahibi.
Yaşadım. Aha bilmiyorum. Kaç kaç.
Yok, bunun şeyi yok. Yok bunun.
Bunun evi yok evi.
Evi de ama şey.
E nasıl öldürdü beni? Duştaydım.
Ay demek ki birazcık yaklaşmışsın. Bunu da bizi öldüremiyor değil mi?
Ben şurada da bir ev var.
Aa da dur dur durdum. Mu? Hayır, durdurmamışım. Ben ne yapıyorum? Aa, bu niye beni aldı? Neyse arkadaşlar. E, durdurdum, durdurdum zannettim. Neyse aman. Başla. Şimdi eve bakalım. Nerede ev olabilir? Evet arkadaşlar, geldik buraya. Şimdi devam edelim. Yine aynı kişinin evini soracağız. Ama başka kişi.
Ben söyleyeceğim.
Ben soracağım. He, ben içeri girdim.
Ya abla. Küstüm sana, oynamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar adı gerçekten şeyi kapattı herhalde. Neyse bilmiyorum. Neyse biz kapatmadın mı?
Kapatmadım bir kere. <laughs> Evet, kapatmış numarası yaptım.
Öyle mi?
Hı hı.
Kandırdım yani şimdi.
Kapatacaktım, sinirlenecektim, tabletimi kıracaktım.
Gerçekten mi?
Evet.
Bu evinde galiba. Değilmiş.
Yo, o değil.
Tamam. O, Ada gördünüz mü? Ada ışınlandı.
Kasasını açmış. Niye açmış biliyor musun?
Hı.
Çünkü e, parasını, paranı soymasın diye kasasını açıyorlar, hala para ol, para oluyor.
Ah para para. Evet. Para para para. Para. Tamam. Ee, şöyle acaba bizim şimdi YouTuber yazarsam buraya acaba anlar mı? Bir yazalım.
Benim ismim ben de yazacağım.
YouTuber yazdım bakalım.
Ben de ada yazdım. Gitti ya beni. Burada ya. Direkt atlı.
Ama aa, kapısı açıkmış bu kız. Ay yok değilmiş. Anladım. Aa, bunun neyse ben görmüyorum. Evet, çıktım ben.
Beni al.
Tamam.
Ne? Heh, geldi arkadaşlar. Tamam, gidelim. Bir de evine gidelim. Tamam, şimdi nereye gidelim? Bir bakalım bakalım neler varmış. Tamam, başka kimin evi var? Başka kişinin evi yok. Aa, şurada bir tane ev var.
Evinde var.
Evinde görünmüyor.
Otele gidiyorum dur.
Oteldeyim ben. Ben de.
Ama bunun evi yok.
Bunlar kapattı.
Bunun parası yok.
Oo, araba. Ya keşke hareket etseydi. Keşke hareket etseydi.
Bunun parası yok. Bunun kasası yok abla.
Neredesin sen?
Buradayım, zıplıyorum.
Heh, gördüm. Tamam, o zaman çıkalım.
Ya bu, burada sadece tuvalet var. Açık işte ya. Evden.
Şurada bir tane ev görüyorum sanki. Kim ev var mıymış gerçekten de? Şu anda ev yok. O zaman
Yo abartmanda abartman diyorum ya.
abartman ne ya?
<laughs> Abartman. <laughs> Bunun evini soyduk, bunun. Bunun.
Bunun, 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 bunun.
Bunun. Bunun. Bunun. Bunun.
<laughs>
Bir tek kimin evi kaldı biliyor musun? Benim.
Hiçbir şey.
Benim.
Senin evin var mı ki?
Yapacağım işte.
Ha, şimdi mi yapacaksın?
Al
Nerede? Niye görmüyor?
yirmi ikinci.
yirmi ikinci değil mi? Tamam, şimdi Adana'nın evini soyup e, videoyu burada sonlandıralım. Hemen yapılsın ev.
Ya, ya,
Tamam arkadaşlar, bu evin şeyi, kasası tabii ki de burada. Şurada.
kafam.
Bombalayalım hemen.
Yardım edin.
Aldım.
Paramı soydum diyorum.
Neredesin kız sen?
Ben gidiyorum ya.
Ya aç şu kapıyı. Evet, teşekkürler. Tamam, şimdi arkadaşlar videoyu sonlandıracağız şimdi adını diyeyim. Aç kapıyı.
Açtım ya.
Tam evini burada sonlandırıyoruz. O zaman herkese görüşürüz.
Bye bye.